Aziz 64 üzeri 3 gram ağırlığındaki doğum günü pastasını aşağıdaki gibi 8 eş dilime ayırmıştır. Sonra bu pastanın bir dilimini içlerinde Bekir'in de bulunduğu 16 kişi arasında eşit miktarda paylaştırmıştır. Pastanın 1 gramının kalorisi 1,28 çarpı 10 üzeri eksi 1 olduğuna göre 10 üzeri eksi 1 olduğuna göre Bekir'in payına düşen pastanın kalorisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bir kişiye düşen pastanın kaç gram olduğunu bulalım. Pastamızın tamamı 64 çarpı 364 üzeri 3 gramdı. Peki biz bunu 8'e bölelim. Yani şu bir tanesi acaba kaç gram? 64 üzeri 3'ü 8 parçaya bölmek istiyorum. Bunların ikisini de iki tabanla yapalım. 64 2 üzeri 6 biliyorsunuz. Üssün üssü alındığında üsler çarpılacak. 8 de 2 üzeri 3 biliyorsunuz. Üssün üssü alındığında üsler çarpılırsa burası 2 üzeri 18 bölü 2 üzeri 3'ten. Bölme işleminde tabanlar aynı olduğu için üsler çıkartılır. Ve 2 üzeri 15 gram bulduk bir tane şu dilimlerden bir tanesinin ağırlığını. 2 üzeri 15 gram. Sonra diyor ki bu pastanın bir dilimini, yani şunu örneğin 16 kişi arasında paylaştıracağız. Bunu da 16'ya böleceğiz. O zaman 2 üzeri 15'i de 16'ya bölersek bir kişiye düşen pastanın kaç gram olduğunu buluruz. 2 üzeri 15'i 2 üzeri 16'ya bölmeyeceğiz. Yanlış yazdım. 2 üzeri 15 gramlık bir pastayı 16 kişiye böleceğiz. O zaman 2 üzeri 15'i 16 yerine 2 üzeri 4 yazabiliriz. Bölme işleminde tabanlar aynı olduğu için üstler çıkartılır. Öyleyse 2 üzeri 11 gram düşecek bir kişiye. Şimdi bunun kalorisini bulalım. Orantı kuruyorum bakın. Eğer 1 gram pasta 1,28 çarpı 10 üzeri eksi 1 kalori ise bir kişiye düşen 2 üzeri 11 gram pasta, 2 üzeri 11 gram pasta acaba kaç kaloridir? Orantımı kurdum. Tabi bunlar doğru orantı. Çünkü burası artarsa burası da artar. Doğru orantıda çapraz çarpıyorduk. Bununla bunu, bununla bunu. Öyleyse x çarpı 1 eşittir x olur. 2 üzeri 11 ile de neyi çarpmam gerekiyor? 1,28 çarpı 10 üzeri eksi 1'i çarpmam gerekiyor. Cevabı buldum. Bu kadar kalori. Fakat şıklara bakarsak şıklar böyle verilmemiş. Bunu düzenlememiz gerekiyor. Şıklar hep 2 üzeri 10 cins, 2 üzeri cinsinden verilmiş. Şöyle yapalım. Bu 1,28 aslında 128 olursa 2'nin 7. kuvveti olur. Bunu ben 128 yapmak için virgülü 2 basamak sağa kaydırıyorum. Virgülü 2 basamak sağa kaydırdığımda sayı büyür. Sayı büyüdüğü zaman üssü 2 tane küçültmem lazım. Üssü küçültmek için üzerine eksi 2 ekledim. Çünkü 2 basamak kaydırdım. Üssü 2 tane küçültüyorum. Eksi 1, eksi 2 daha eksi 3 oldu. Veya üssü 2 tane küçültürsem eksi 3 olur. Sonra 2 üzeri 128 yerine 2 üzeri 7 yazıp şu ikisini çarparsak çarpma işleminde tabanlar aynı olduğu için üsler toplanacak ve 2 üzeri 18 yapacak. Yanında da 2 üzeri eksi 3 var. Peki bu şıklarda var mı? 2 üzeri 18 çarpı 10 üzeri eksi 3 kalori. Evet, bu var. Cevabımız B seçeneği olmalı.
Bir bilim insanı yaptığı bir incelemede gerçek büyüklüğü 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 santimetre olan bir mikroorganizmayı mikroskobunda 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 santim büyüklüğünde görmektedir. Mikroskop bunu büyütüyor. Gerçek boyutu bu. Bilim insanının gördüğü boyut bu. Buna göre bu bilim insanının mikroskobunda 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 santim büyüklüğünde gördüğü mikroorganizmanın gerçek büyüklüğü kaç santimetredir? Oran orantı kurmamız gerekiyor. Tabi oran orantı kurarken hata yapmamamız için aynı birimleri alt alta yazmamız gerekiyor. Yani gerçek uzunluklar alt alta yazılmalı. Bir de mikroskobun gösterdiği uzunluklar da alt alta yazılmalı. Birinci durumda gerçek uzunluğumuz 2 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 santimetre. Bunu bizim gördüğümüz ne? 5 çarpı mikroskopta gördüğümüz uzunluk 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 santimetre. Peki bize sorduğu mikroskoptaki görüntüsü verilmiş. Yani onun mikroskoptaki görüntünün altına yazıyorum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 santimetre görünen mikroskop altında acaba gerçek uzunluğu nedir diye soruyoruz. Tabi burası eğer büyüdüyse burası da büyür. Burası küçüldüyse burası da küçülür. O zaman doğru orantı var. Yani bunlar çapraz çarpılacak. X ile 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpılacak. Eşittir. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 5 ile de 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpılacak. Bunları çarpalım önce. Bunlar çarpılırken şu normal sayılar kendi arasında çarpılsın. 2,5 ile 4'ü çarparsam 10 olur. Üslü sayılar da kendi arasında çarpılsın. 10 üzeri eksi 5 ile 10 üzeri eksi 2'yi çarparsak da tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır ve 10 üzeri eksi 7 yapar. Sonra x'i bulabilmek için her iki tarafı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'e bölmemiz lazım. Çünkü amacımız x'i yalnız bırakmak. 7. sınıftaki denklemleri hatırlayalım. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı x'in katsayısına bölüyoruz. Bunlar gitti, bunlar gitti. 10'u 5'e bölersek 2 yapar. Buradaki 10 üzeri eksi 7'yi 10 üzeri eksi 3'e bölersek de, yani normal sayıları kendi arasında bölüyorum, üslü sayıları kendi arasında bölüyorum. Tabanlar aynı olduğu için üstler çıkartılacak. 10 üzeri eksi 7 eksi eksi 3'ten buradaki iki tane eksi yan yana geldiği için artı olur. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 7 ile de artı 3'ü toplarsam eksi 4 olur. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 santimetre olur. Gerçek boyutumuz. Cevabımız C seçeneği. Boş bir kamyona her birinin kütlesi 10 üzeri 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 kilogram olan domates kasaları yüklenmiştir. Yani şu kasalardan bir tanesinin kütlesini bize vermiş. Tabi bu çözümlenmiş şekli gibi gözüküyor. İsterseniz bunun normal şeklinde yazalım. 10 üzeri 1 ile 1 çarpılmış. Yani onlar basamağında 1 olmalı. 10 üzeri 0 ile bir şey çarpılmamış. Demek ki birler basamağında 0 var. 10'da birler basamağında da 6 var. Yani 10,6 kilogrammış bir tane kasanın ağırlığı. Yukarıda bu kamyonun boş iken ve domates kasaları yüklendikten sonra tartılmak için kantara çıkarıldığında elde edilen sonuçlar ton cinsinden gösterilmiştir. Yani boşken ağırlığı, 13,204 ton. Doluyken ağırlığı 34,404 ton. Buna göre kamyona kaç kasa domates yüklenmiştir? Bunu bulabilmek için arkadaşlar şu buradaki domateslerle beraber olan ağırlığından boş kamyonun ağırlığını bir çıkartalım. O zaman sadece domateslerin ağırlığını bulmuş oluruz. 34,404 tondan isterseniz bunu kiloya dönüştürelim. Biliyorsunuz 1 ton burada yazıyor zaten 1000 kilogram. O zaman ben bunu 1000 ile çarpıyorum. 34.404 kilo oluyor. Domateslerle kamyonun beraber ağırlığı. Kamyonun boş ağırlığı 13.204 kilo. O zaman bundan bunu çıkartalım ve domateslerin ağırlığını bulalım. Ne çıktı? 21.200 kilogram domateslerin ağırlığı. Peki bir tane domates kasasının ağırlığı 10,6 kilogramsa acaba burada kaç kasa domates var? Bunu bulabilmek için de şimdi bir kenarda 21.200 kilogramın içerisinde kaç tane 10,6 kilogram var? Bunu bulabilmek için birbirine bölüyorum. Yani kaç kasa olduğunu bulmak istiyorum. Tabi virgüllü sayılarda bölme yapmak istemiyorsanız bu kesri pay ve paydasını 10 ile genişleterek virgülden kurtarabilirsiniz. Yukarıdakini 10 ile çarparsam 212.000 yapar. Aşağıdakini de 10 ile çarparsam 106 yapar. Zaten 212'yi 106'ya böldüğünüzde 2 yapacaktır. Yanında da burada 3 tane 0 var. Öyleyse 2000 kilogram oldu. Bizden kilogram olarak mı istemişti? Pardon, kilogram diyorum. 2000 kasa oldu. Çünkü 212.000 kilogramı 106 kilograma böldük. Kaç kasa olduğunu bulduk. 2000 kasa. Peki 2000 kasa hangi şıkta var? Görüldüğü gibi D seçeneğinde var. 2000 kasa. Cevabımız D seçeneği olmalı. Hertz bilgisayarda saniye başına düşen devir sayısını ifade eden ölçü birimidir ve Hz sembolüyle gösterilir. Aşağıda megahertz ve gigahertz birimlerinin kaç hertz'e karşılık geldiği verilmiştir. Megahertz 1 milyon hertz'miş. Gigahertz 1 milyar hertz'miş. Faruk doğduğunda babasının kullandığı bilgisayarının işlemcisinin hızı 0,4 MHz iken bugün Faruk'un kullandığı bilgisayarın işlemcisinin hızı 8 GHz'miş. Buna göre Faruk'un bugün kullandığı bilgisayarın işlemcisinin hızı doğduğunda babasının kullandığı bilgisayarın işlemcisinin hızının kaç katıdır diye sorulmuş. O zaman buradaki verilen megahertz'i ve buradaki verilen gigahertz'i ikisini de hertz cinsinden yapalım. Ve sonra birbirlerine bölelim. Bakalım hızları kaç katı olduğunu bulalım. Şimdi şuradan bakın. 1 megahertz, şöyle yazalım. 1 megahertz ne kadarmış? Şurası 6 tane sıfır olduğuna göre 10 üzeri 6 hertz'miş.
Peki Faruk'un babasının kullandığı bilgisayar 0,4 MHz. 0,4 MHz. Acaba bu kaç hertz yapar? Şuraya x deyip orantı kurabiliriz. Bununla bunu çarpacağım. Bununla bunu çarpacağım. O zaman x eşittir 0,4 çarpı 10 üzeri 6 hertz yapar. Tabi isterseniz bunu virgülden de kurtarabilirsiniz. Virgülü sağa doğru kaydırdığınızda sayı büyür. O zaman üssü de bir tane küçültürsünüz. 4 çarpı 10 üzeri 5 hertz. Şimdi Faruk'un kullandığı bilgisayarın hızının hertz cinsinden bulalım. Şimdi bir tane gigahertz, bir tane gigahertz 10 üzeri 9 hertz'e eşit. Bakın. Çünkü burada 9 tane sıfır var. Faruk'un kullandığı 8 gigahertz'miş. Acaba 8 gigahertz kaç hertz yapar? Yine bununla bunu çarpıyorum. Şununla şunu çarpıyorum. Buradan da x eşittir 8 çarpı 10 üzeri 9 hertz yapar Faruk'un kullandığı bilgisayarın işlemcisinin hızı. Şimdi bakalım kaç katı? Faruk'un kullandığı bilgisayarın hızı babasının kullandığı bilgisayarın hızının kaç katı? Bunu bulabilmek için bunları birbirine bölüyorum. 8 çarpı 10 üzeri 9'u bölüyorum. 4 çarpı 10 üzeri 5'e. Normal sayıları kendi arasında bölersem 2 olur. Üslü sayıları da kendi arasında bölersem üsler çıkartılır. 9 eksi 5'ten de 2 çarpı 10 üzeri 4 hertz olur. Bizden de zaten hertz değil kaç katı olduğunu soruyordu. 2 çarpı 10 üzeri 4 katı olur. O da hangi şıkta var? D seçeneğinde var.